Evet. Bisiklet turumuza başlıyoruz. Engebeli yollar. Görünüşte ben çok zor. Evet. Şu an engebeli arazilerde sürüşümüz devam etmekte. Ben. Evet ben. Bu da bizim sürü. El sallayın. Canlı yayındayız. Engebeli araziler. Engebeli araziler. Marmaris. Ne dağı?
Hayır oğlum, şu an Brezilya'dayız.
Brezilya'dayız. Rio'da.
Rio'dan De Janeiro'ya bak.
Aynen. Damdon.
Hani gitti de çatılmadı.
Damdoy.
Yolda galiba şu an.
Evet, kendinize iyi bakın. Köprüden çıkış için canlı yayın burada sona eriyor. Köprüden geçiş şu anda gerçekleşti. Rio sahillerinde, evet görüyorsunuz. Burası Rio sahilleri. Gelin yaklaşın bana, yaklaşın.
Yaklaşın bana, arkamda sıra oluşturun. Rio sahillerinde güzel bir şovumuz şu an devam etmekte. <laughs> İnşallah çekiyor videoya.
Selfie mi? He?
Sabahtan bir video çekiyorum. Evet, sürümüz de burada.
Buradayız.
Kendisi şöyle
Selamünaleyküm.
aleykümselam dedik.
Neyse. Bir tamlama geldi aklıma ama videonun şeyini bozmuyorum.
Oluş, oluş, oluş.
Böyle kas, kas kameraları oluyor ya böyle.
He? Aynen onun gibi.
Taktan kafaya her yeri çek.
Ama diğerleri gitmiyor.
Yerlere.
E, A V M'ler daha fazla.
Yorulma durumunuz ne durumda? Kızlar. O zaman şey yapalım ya. Gidelim yani. Gittiği yere kadar. Hani arabanın arabanın orada şeyde Üsküdar'da bırakıp geri gelme gibi bir şey düşündüm. Biraz daha sürdürebiliriz yani onu isterseniz. Beş. O da
Sağdan mı soldan mı?
Sol.
Sağa girsek.
Sol sol sağ. Saçma sapan bir yere gidiyor. Yine aynı çanağa dönüyor orada.
Yoldan çıktım ben. Aynen. Ama aynısı benim başıma da geldi. Ottan belli olmuyor. Bir anda girdim çıkamadım.
Ben düşmem yani. Bisikleti de atsam bir şekilde kurtarırım kendimi de.
Ben düşünüyorum valla.
Ben işte refleks.
Satarım zaten. Normalde de satarım.
Refleks ben sizden şey oluyor. Ben orayı da gördüm, şey düşündüm. Hani
Hala videoda.
çok böyle dingin sakin bir yer. Çok hoşuma gitti. Dedim hani oraya geliriz. Orada böyle bir hem kahvaltı da yapılır, kitap kitap da yapılır.
Dingin.
Bir dahaki geleceğimiz yer orası oldu.
İşte ama
Burası ağaç kokusu dayanır.
Aynen. Seçmişler ya. Bir de şey yani oraya arabayla falan da gidebilirsin.
Ama güzel
Şimdi güzel ama.
Ama şey, bildiğin havasına kışın hiç bir anda açıyor, bir anda yağmur indiriyor.
Evet, böyle çiçeği
Bak bu sene mesela bu ay
Güzel geçti hava olarak. Aynen. Geçen sene soğuktu. Yani bu sene de soğuk ama
Soğuyor ya, mevsimler soğuyor.
Evet. Denizde de bu yıl biraz da geç geldi. Evet evet. Bu yıl hızlı olacak. Ya geçen sene de geç geldi biraz ya. Bu sene ben de öyle düşünüyorum. Ama Galatasaray'da geçen sene de
Dikkat et.